Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zatını kastederek ve müminleri kastederek genişletelim, bize silah çeken bizden değildir dedi. İbn-i HİBBAN ise emirlere başkaldırıyı konu ediyor. Yani bununla nasıl irtibatlandırmış? Acaba İbn-i HİBBAN emirlere başkaldırıyı silahlı başkaldırı olarak değerlendiriyor. Bu silahlı başkaldırının emirlere, emirler zulme meyletseler dahi onlara silahlı başkaldırının doğru olmadığı sonucuna böylece varıyor olabilir mi diye düşünüyorum. Silah feleyse minna. Silah çekme boyutu üzerinden düşününce başlığı biraz daha anlamlı hale gelebilir. Çünkü Ümera'nın vaziyetini işte zulme meylettiler değerlendirmesiyle hemencecik silahlı başkaldırıya tahvil etmenin önünü açarsanız, o zaman birileri Ümera'da zulüm gördüğünde yahut gördüğünü vehmettiğinde, vehmetmesine de gerek yok, yani zulümden ari ümera olmaz. İnsan nasıl kusursuz olmaz ise yöneticiler de kusursuz olmazlar. Yani gün gelir yanlış yaparlar. Yaptıklarının tamamının kusursuz olması durumunda ancak yöneticiye başkaldırıyı, yani silahlı başkaldırıyı e, engeller. Bunun haricinde mübah görürseniz, hatta bunu sorumluluğa dönüştürürseniz, o zaman İslam toplumlarının tamamını dinamitlemiş olursunuz. Çünkü illaki ümerada bir zulüm bulunabilecektir. Bulununca da o ümeranın, o emirlerin muhalifi durumunda olanlar, yani onların yerine biz gelelim arzusunda olanlar, hemen insanları yönetime karşı silahlı başkaldırıya davet edeceklerdir. Bu İslam toplumlarında kesintisiz devam edecektir. Bunu böyle önden görmek lazım. Ben yönetime yönetim demem, yönetim kusursuz, sıfır kusur olmadığı sürece anlayışında olanların tamamı toplumu terörize eden kimselerdir. Yani başta hariciler olmak üzere Kusursuzluğu yönetimde, yönetimin meşruiyeti için dayatanlar, efendim e, kendileri yönetime gelecek olsalar sanki kusursuz bir yönetim icra edebilecekmiş gibi. Halbuki bunun iddiasında bile bulunamazlar. Hiçbir kimse kusursuz olamayacağı gibi hiçbir kimselerden oluşmuş yönetimlerde kusursuz olmazlar. Şu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, ki Allah'ın peygamberiydi, Allah'ın Resulüydü, son zamanlarında özellikle biraz mal, mülk, servet, efendim ganimet ele geçince bazı kimselerin Resulullah'a bile dil uzattıklarını hatırlarsınız. Dolayısıyla o aynı kimselerin Resulullah'a dil uzatmakla kaldılar. Resulullah değil de başkası olsaydı işte oldu, ne yaptılar? Evini kuşattılar, katlettiler. İslam peygamberinden sonraki halifelerden dördünden üçü katledildi. Yani bizatihi mabette, İslam toplumunun orta yerinde katledildi. Demek ki burada bir e, sorun var. Bu sorunun aşmak, bu sorunu aşma yöntemi olarak şeytan birilerinin kulağına yanlış şeyler üflüyor. Yönetimin toplumla olan ilişkisinde bir defa Allah Azze ve Celle yönetimin iyi olmasını ancak toplumun iyiliğine bağladığını hükmetti. İnna Allaha la yugayyiru ma biqavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bizler yönetimde arıza gördüğümüzde Cenab-ı Hakk'ın sünneti gereği bu arızanın bizden kaynaklandığı düşüncesine yönelmeliyiz. Sonra bizdeki kusurları, yani toplum olarak bizdeki kusurları iyileştirmeye odaklanmalıyız. Onları iyileştirince bunun yönetimde makes bulacağını, karşılık bulacağını, bunun ilahi bir sünnetin gereği olduğunu bilmek icap eder. Ama toplum ile ilgilenmek bize zor geliyor ise, çünkü toplum devasa bir kitle, ona tebliğde bulunmak, ona anlatmak, ona paylaşmak, tabi başta kendinde yaşamak ve onunla paylaşıp toplumda iyilikleri çoğaltmak süreci uzun boylu, uzun efendim zaman gerektiren, zahmet gerektiren bir şey olduğunu kestirince bu kez bunun e, daha kolay yolu olarak yönetime doğrudan yönetimi hedef almak, yönetimi değiştirince her şeyin düzeleceğini sanmak, bu bizim en çok içine düştüğümüz bir kısır döngü. Yönetimleri değiştirip de hiçbir şeyin değişmediğini tarih boyunca gördük. Toplumun istikameti, meyli olumsuz bir cihette ise, yönde ise yönetimleri siz değiştirseniz de bir şeyin değişmeyeceğini göreceksiniz. Yeni gelen yönetimde de toplumun kumaşı, çünkü ortalaması neyse o karşılık bulacak. O bakımdan silahlı başkaldırıya kestirmeden yol açmak topluma yapılabilecek en büyük kötülük. Bugün biz bile bunu böyle doğru okumaktan uzağız. Yani bakın yanı başımızda bir toplum yani uzun yıllardır şeyin içerisinde, büyük bir sıkıntının içerisinde insanlar, çocuklar, efendim kadınlar çaresiz günbegün katlediliyorlar. Ee, oradaki meselede bir yönetim toplum ayrımındaki bir mesele. Ee, sadece meselenin yönetimlerden ibaret olduğunu sandık. Aşağıda toplumun çok iyi olduğunu düşündük. Yönetimin işte kötü olduğu için İslam e, milletlerinin başındaki bu e, kötü idarecilerin şayet giderilebilirlerse birdenbire güllük gülistanlık olacağını sandık ama öyle olmadı. Çok iyi yöneticiler de gelseler toplumun ortalaması başka bir yerde durunca Allah Azze ve Celle değiştirmedi hiçbir şeyi. Çünkü inna Allaha la yugayyiru ma biqavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Dolayısıyla bu yola yönelmektense peygamberlerin yaptığı gibi nebevi çağrıdaki örnekliğe uyarak toplum zemininde iyi davranışları başta kendimiz yaşayarak sonra çevremize, başta en yakınlarımız olmak üzere وَاَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَبِينَ Allah Azze ve Celle Resulüne yakın, en yakın akrabalarını uyar diye oradan başlattı. Başta kendi akrabaları üzerinden iyi, güzel davranışları, salih amelleri, Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğu yaya yaya toplum iyileşir, toplum güzelleşir, güzel ameller çoğalır, yaygınlaşır ve bu bir zaman sonra Allah Azze ve Celle'nin sünneti gereği toplumla ilgili makro büyüklüklere yansır. İnna Allaha la yugayyiru ma biqavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim ilkesi gereğince Allah bir toplumla ilgili olanı, makro büyüklükler, değiştirmez. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim, ta ki kişiler kendileriyle ilgili olanları, yani kişilere dair büyüklükleri onlar değiştirmedikçe. Dolayısıyla aşağıyı değiştirirsek yukarısı illaki değişir mantığından hareketle O kestirmeden yönetimlere kasteden, sırf kendi ihtiraslarını, yani yönetime kendileri gelmek istedikleri için kendi ihtiraslarını sağlamak üzere de bu yolu kullanmak isteyenlerin önlerini kesmiş oluruz. Yönetici kötüyse önce kendimize bakalım, biz kötüyüz demek ki derse toplumlar, o zaman iyiliğin, güzelliğin, ıslah olmanın gerçek yolunu izlemiş olurlar. Yoksa sabah akşam yöneticilere ağzına geleni söyleye söyleye birilerinin kendilerini toplumda kahraman görmeleri, etrafına topladıklarıyla işte kimisi darbe yapmaya, kimisi başka yollar ile yönetimi ele geçirmeye dair e, hezeyanlar savuruyorlar. Neticede yıllar geçiyor, çok değişen bir şey olmuyor. Çünkü değişen sadece değişim toplumdaki genel değişime bağlıdır. Toplumun meyli, istikameti, yönelimi neyse gelecekte, yönetimde, toplumla ilgili genel büyüklüklerde o oranda ve o istikamette değişecektir. Yani Mısır yakın bir örnek, çok iyi bir idareci işine geldi. Her gittiği yerde, konuştuğu yerde en doğrusunu, en güzelini ifade etti, çabaladı. Hani maiyetindekilerin ne kadar iyi olup olmadığını bilemeyiz. Ama kendisiyle alakalı uzaktan duyduğumuz, dinlediğimiz güzel şeylerdi. Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğu kuvvetli gözüküyordu. Bizim hüsnü zannımız bu yönde. Ama toplum ona, onun bu yolculuğunda eşlik etmedi belli ki. Allah Azze ve Celle fitneye yol arayan civardaki ülkelerin ve içerideki işbirlikçilerin efendim amaçlarına kısa zamanda ulaşmalarını sağladı. Neden? Demek ki toplum buna, böyle bir yöneticiye layık, onun gitmek istediği istikamete, ulaşmak istediği hedefe uygun bir vaziyette değil. Öyle olunca da makas açıldı ve çok geçmeden yönetici iskat edildi, düşürüldü. Allah Azze ve Celle rahmet eylesin. Zikru ma yustahabbu lil mer'i isti'malul emri. Demek ki bunun önü böyle sağlamca alınmazsa o zaman dışarıdan Müslüman toplumları dinamitlemek isteyenler gelir yöneticilerle ilgili efendim kötü meseleleri propaganda eder, toplumu onlara karşı kışkırtır ve yönetimlerini ne yaparlar? Düşürürler, toplumu acziyete düşürürler, sonra kendi yöneticilerini kuklalarına atarlar, onlar ile toplumu efendim boyun eğdirirler, emeklerini, yeraltı, yerüstü zenginliklerini sömürürler. Sonra bir başkası, sonra bir başkası, her defasında bunun önü açık. Kışkırt kışkırt yöneticisine karşı yöneticisini düşür, kendi yöneticine ata. Yeni gelen yöneticilerden tekrar toplumuna sahip çıkmaya, tekrar yeraltı, yerüstü zenginliklerini, emeklerini korumaya çıkan biri gelirse yine ona karşı hemen birilerini kışkırt, onu da yine düşür, yine kendi adamına ata. Şablon bu. Ama niye böyle bir şablona maruz kalıp elin adamının efendim etkisiyle bu kadar sürünüyor Müslüman toplumlar dersek, مَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ اِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Cenab-ı Hak dedi ki, böyle yapanların dünya hayatındaki karşılığı ancak rüsvaylıktan başka bir şey değil. Nedir o? Allah Azze ve Celle'ye karşı fertleri teslim olmamış, bireyleri teslim olmamış toplumların sözde kalırsa Müslümanlıkları, Allah Azze ve Celle onlara da dünyada gün yüzü göstermez. En büyük servetin üzerinde otursalar bile, petrol gibi mesela, İslam coğrafyasına bakın, her tarafı zenginlik fışkırıyor ama en çok alaya alınan, en çok tiye alınan, en çok ezilen, aşağılanan hatta, işte telefon açıyorum, şu kadar para gönder, kral ne yapıyorsun orada diye hakarete uğranan, genel manadaki durumumuz bu. Niye böyle? Çünkü Cenab-ı Hakk'a karşı biz saygı göstermeyince Allah Azze ve Celle de bizim saygınlığımızı yerlerde süründürüyor. Küffarın karşısında bizi, nesillerimizi aşağılık kompleksi içerisinde bırakıyor. Çünkü izzet istiyorsanız diyor Cenab-ı Hak, men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'â. Bilesiniz ki izzet bütünüyle Allah Azze ve Celle'ye aittir. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kıyamda duran, rükûa varan, secdeye eğilen, onun olurlarına ve olmazlarına hayatında dikkat eden fertlerden müteşekkil Müslüman toplumlara Allah Azze ve Celle izzeti nasip etti. Geçmişte bunu gördük. Ecdadımız atın üzengisine gösteriyorlardı. Hani bana ilişme, sen necissin, illa saygını göstereceksen, öpeceksen orayı öp diye. Oradan nerelere geldik? Dolayısıyla Allah Azze ve Celle vaadinde durdu, vaadini bizlere yaşattı geçmişte. Bizler ona, onun uğrunda, ilahi kelimetullah uğrunda Varlığımızla, canımızla adanmışken ve millet olarak bütün ümmete bu anlamda ve bu istikamette önderlik yapmışken, şimdi geldiğimiz noktada da Allah Azze ve Celle siz ahdime vefa gösterin, ben de size vaadimi yerine getireyim mesabesinde duruyor. Eğer tekrar Cenab-ı Hakk'a fertleri saygı duymaya yönelir, Allah Azze ve Celle'ye kulluğa dikkat eder, onun olurlarına olmazlarına hayatlarında yer verirlerse Cenab-ı Hak tekrar o izzeti bize nasip eder. Yoksa irademize bile malik olamayız. Yani kendi irademizi kendimiz yaşayalım, yöneticimizi biz bile seçelim desek adamlar müsaade etmezler. O gelişmiş toplumların refleksidir, karşılığını bulur. Siz gibilerinkini biz atarız diyor adamlar. Allah Azze ve Celle de onlara bu fırsatı veriyor. Çünkü toplumlar, toplumlardaki bireyler bunu hak edecek sağlıklı bir kulluğa ve Cenab-ı Hakk'a karşı saygıya sahip değiller. İşte bizim genel ortalamamız İslam toplumları olarak budur.